13 Kasım Kofana avı.
Ali.
Ali abi bir vuruş aldı.
Dur bakalım.
Geliyor. Balığa bakıyoruz. Evet. Kilo üzeri. Geliyor. Evet. Günün ikinci balığı. Pardon, günün üçüncü balığı. Yakup abi sabahtan bir tane daha yakalamış. Herkese keyifli seyirler. Evet, bu dalgıç arkadaşımız bize sürekli yardımcı oluyor. Çekemediğimi çok büyük balıkları çıkartıyor.
Teşekkürler komutan.
Vay Ali abim, ne hissediyorsun?
Vallahi biz bir şey şu an hissetmiyorum.
Ama günün rekoru tabii ki Yakup abi de. Herkese keyifli seyirler.